Dünya Konyalılar Günü'nde Konyalılar Ankara'da düzenlenen organizasyonda bir araya geldi.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Üçüncü geleneksel Konyalılar Buluşması Kur'an-ı Kerim tilaveti ve mehter takımının gösterimiyle başladı. Programda konuşan Konya Sevdalıları Platformu Başkanı Kazım Göktürk, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Bugün burada Konya'mızın var olan yüksek kalite derecesini daha da yukarılara çıkarmak ve değerli birliğimizin var olan gücünü daha da arttırmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Konya'mızın her alanda daha da değer kazanması adına gerçekleştirdiğimiz bu ve bunun gibi diğer organizasyonlar bölgemize ve aynı zamanda ülkemize faydalı olacağı kanaatindeyiz.
Çok sayıda davetli ve Konyalı iş adamının katıldığı organizasyon Türk Halk Müziği konseriyle sona erdi.
Akar can özümde. Selgi.